Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle altıncı sınıf matematik kitabımızın yüz altmış dördüncü sayfasındaki soruları çözümleyeceğiz. Birinci sorumuza bakıyoruz. Aşağıdaki işlemlerin sonuçlarını bulunuz demiş. Arkadaşlar burada e, tahmin yapmadan direkt altı yüz yirmi beş sayısını yirmi sekiz sayısıyla çarpacağız. sekiz kere beş kırk, elde var dört. sekiz kere iki on altı, dört de elde yirmi. sekiz kere altı kırk sekiz, iki de eldeydi. kırk sekiz iki daha elli. beş bin sonucuna ulaştık. iki kere altı yüz yirmi beşte bin iki yüz elli olacaktır arkadaşlar. Şöyle bir sileyim. bin iki yüz elli sonucuna ulaşıyoruz. sıfır, sıfır, beş, yedi ve bir. Sonuca bakıyorum. üç basamağım ondalık olacak. Yani yedi ile beşin arasına virgülü koyacağız. kırk beş ile üçü çarpıyorum. Sanki ondalık sayı değilmiş gibi çarpıyorum. üç kere kırk beş yüz otuz beştir. Bir basamağı sadece virgül ayıracağım için on üç virgül beş diyebilirim sayıma. seksen dördü arkadaşlar yirmi beşe bölmekten farksızdır şu yapacağım işlem. Çünkü birer basamak ondalık kısmı kaydırıyorum. Ee, burada üç defa var. yetmiş beşten çıkardığım zaman dokuz kalıyor. sıfırı eklediğim zaman yine üç defa var. yetmiş beşten çıkardığım zaman sıfırı eklediğim için virgülü unuttum arkadaşlar. Virgülü koyuyoruz. Ee, çıkardığım zaman on beş, bir sıfır eklediğimde altı defa olduğunu görebiliyorum. Yani sonucumuz üç virgül otuz altı diyebiliriz. Ç maddesine bakıyorum. Arkadaşlar on sekizi bir basamak kaydırırsam yüz seksen olur. kırk dört virgül beşte bir basamak kayınca kırk beş oluyor. Yani yüz sekseni kırk beşe bölüyoruz arkadaşlar. Burada sadeleştirme yöntemiyle daha hızlı bulabiliriz arkadaşlar. dört çıkacağını belirtebilirim. İkinci soruma bakıyorum. Arkadaşlar diyor ki yedi yüz yetmiş beş bölü yüz yirmi beş kesri ondalık gösterimi ile ifade ediliyor. Evet. Elde edilen ondalık gösterim çözümlenmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada öncelikle bir beşe bölmemiz lazım. yüz yirmi beşi beşe bölünce çok kolay yirmi beş çıkıyor. yedi yüz yetmiş beşi beşe böldüğümüzde arkadaşlar yüz kırktır. yedi yüzü bölersek, yetmiş beşi bölersek on beş, yüz kırk beş sonucuna ulaşıyoruz. Tekrar beşe bölersem arkadaşlar yirmi dokuz bölü beş sonucuna ulaşıyoruz. Bunu da tekrar yirmi dokuz mu?
on beş, yüz kırk, on beşten pardon yüz elli beş çıkıyor arkadaşlar burası. yüz elli beş. Ee, yüz elli beşi böldüğüm takdirde otuz bir bölü beş çıkıyor. Peki bunu iki ile genişletirsem tekrar ne olur? altmış iki bölü on, o da altı virgül iki şeklinde yazılabilir. O da arkadaşlar gördüğünüz üzere B şıkkıdır diyebiliriz direkt çözümlenmiş hali. Üçüncü soruma bakıyorum. Çözümlenmiş hali yukarıda verilen ondalık gösterimle ilgili aşağıdaki ifadelere hangisi doğrudur demiş. Arkadaşlar sekiz yüz yüzler basamağımız. Onlar basamağımız mevcut değil. O zaman sıfır koyuyoruz. Birler basamağımıza bakıyorum dört. Ondalık kısma geçiyorum. Onda birler dokuz. Sonra yüzde birler dört. Ve binde birler basamağında yediymiş arkadaşlar. Ondalık gösterim sıfırı unutmuşlar arkadaşlar arada. Bu yanlış. Yüzde birler basamağına göre yuvarlanmış hali. Yüzde birler basamağımız arkadaşlar dört. Dördümüz beş olacaktır. Neden? yedi çünkü ekleme yapar arkadaşlar. beş ve beşten büyük. Bu da yanlıştır. Onda birler basamağına yuvarlamak yani dört. Şey dokuz pardon. dokuz arkadaşlar dokuz olarak kalacaktır. Çünkü öncesinde dört var. dört beş ve beşten büyük olmadığından dolayı arkadaşlar böyle kalacaktır. on yani bu soru doğru, bu sonucumuz. Onlar basamağında dört rakamı var. Arkadaşlar onlar basamağı sıfırdır gördüğünüz üzere. Dördüncü soruma bakıyorum. Aşağıdaki görsel birde verilen terazide dört özdeş kutunun kütlesi belirtilmiştir. Görsel ikideki terazide ise özdeş kutulardan bir tanesi ile bir elemanın kütlesi belirtilmiştir. Şey bir elmanın pardon. Buna göre görsel ikide verilen elmanın kütlesi kaç kilogramdır? Şimdi arkadaşlar beş nokta sekiz kilogram e, bizim için dört tane kutunun ağırlığı özdeş. O zaman beş nokta sekizi ben dörde bölersem bir kutunun ağırlığını çıkartabilirim. Buna elli sekiz bölü kırk diyelim. Bir defa var arkadaşlar. kırk çıkardım. on sekiz çıktı. Bir sıfır attım. Sonuca virgül. Ee, dört defa var. yüz altmış çıkardım. yirmi. Sonuca bir sıfır atınca beş defa olduğunu görebilirim. Yani bir kutumuz bir virgül kırk beş kilogram ağırlığında. Peki elma ile beraber ne kadar? bir virgül sekiz veya bir virgül seksen de diyebiliriz. Arasındaki farkı alırsam arkadaşlar benim için elmanın ağırlığı ortaya çıkacaktır. Ve cevabımız sıfır virgül otuz beş olacaktır arkadaşlar. Denizli diyebiliriz. Beşinci soruma bakıyorum. Yanda verilen işlemlere göre Kare üçgen işleminin sonucu kaçtır? Bakalım kare ile üçgeni toplayacağız. Tek tek bulalım. Şimdi arkadaşlar biz bölünce sayımız küçülmüştür. altı virgüle düşmüş. Bunu yani sola kaymış virgülümüz önceden demek ki sağdaymış arkadaşlar. altmış beş virgül dört diyebiliriz. Peki şu bölme işleminde virgülümüz ne olacaktır arkadaşlar? yüze böldüğümüz zaman sayımız iyice küçülecektir. Sola kayacaktır. iki basamak ve sıfır virgül üçgenimiz sıfır virgül sekiz yüz yirmi beş olacaktır. Bu iki sayıyı alt alta yazıp topluyorum arkadaşlar. altmış beş virgül dört sıfır virgül sekiz yüz yirmi beş yazdım ve topluyorum. beş direkt aşağı indi, iki direkt aşağı, sekiz, dört, on iki elde var, bir, beş, sıfır daha. bir de elde var, altı. Direkt altı da aşağı indi. Yani toplamımızın sonucu altmış altı tam binde iki yüz yirmi beş sonucu oluyor arkadaşlar. Evet. Anlatımımız bu kadar arkadaşlar. Diğer derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.